Gerçekleştirdiği için. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, bunu bir e, ziyaret ve fragman olarak kabul ediyoruz. E, bundan sonra inşallah Ankara'ya geldiğiniz zaman e, daha kapsamlı, e, güzel bir sohbet sözünü şimdiden sizden isteyelim.
İnşallah.
Allah razı olsun. E, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bütün e, hazirunu e, sevgiyle ve saygıyla e, selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam.
Buyurun hocam.
Allah razı olsun.
Burayı mı kullanmak?
Evet.
Sen mikrofonu takabilir misin? Sen mikrofonu takabilir misin?
Evet.
Ona gerek yok herhalde. Duyulur mu ya? Duyulur mu Ramazan abi arkaya?
Duyulur, duyulur.
Ona gerek yok. Bence duyulur, duyulur ya. Ses gider.
Bunu al. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulü.
Linkler paylaşabilir misin?